Ey iman edenler, şeytan sizi Allah'ın rahmetiyle aldatmasın. Çok güvenmeyin. Mecbur değil, affet.
Çok ince bir çizgi.
Tabii tabii. Mecbur değil, affetmez. Çok gençliğimde tam bir din cahiliydim. Bir hak dostuyla karşılaştım. Şöyle ne derler, aramakla bulunmaz, denk gelecek. Konuşuyoruz. Ben on yedi on sekiz yaşlarındayım. Namazdan bahsedildi. Namaz dedi farz. İslam'ın beş şartından biri. Kılmazsam ne olur? Dedi hesabı var. Dedim belki affeder. Dedi bak belki diyorsun. Belki de affetmez. Etmezse bir düşün. Halin ne olur sen? Belki affeder. Tamam, affedebilir. Allah-u Teala'nın affı sonsuz. Ancak mecbur değil Allah-u Teala affetmeye. İşte etmezse asıl o zaman günah günahtır işte. Çünkü günahın en korkunç tarafı bizi Allah'tan koparmış olmasıdır. Ey iman edenler, şeytan sizi Allah'ın rahmetiyle aldatmasın.